Birkaç satırla yanlış çevirme şansımız olsaydı keşke. Ya da kırık bir oltayla gözyaşı denizinde balık tutabilseydik. Yüzümde belli belirsiz çizgiler sıralanıyor. Konuşsana şair, yazdıklarının hangisi doğru? Yaşam ve ölüm arasındaki çizgiyi anlat ya da sevmek veya sevilmemek farkını. Soluğun yeter mi acıları süslemeye, susuz açar mı bahçendeki güller? Her bir gözyaşının ayrı bir rengi vardır. Hadi anlatsana, susmak neyi tarif eder? Madem hep yazdıkların bir şeyleri anlatıyor, anımsatıyorsa, her söylediğin sözün bir devamı varsa, söyleyeceğin son söz adamlık olmalı. Adamlık. Bozuk düzende yanılgılarla doluyum, çaresiz yüreğim kaygılardayım. İşte gidiyorum sessizce hayallerdeyim. Umut olur geçmiş zamana ve yarınlara, bak hele ne diyor zaman. Yakalayabilir misin hayat en başından? Yoksa geç kalınmışlık mıdır çırpınan yürekteki sessiz olan? Oysa ki ne hayallerimiz vardı. Hani hep sevecektik, sarılacaktık sımsıkı. Ne kaldı şimdi koca bir hiçten başka? Al benliğimi al götür, kimsenin olmadığı yerde sat. Bütün kirli düzenin sahtekarlıklarıyla sat. Olmasın yakınımda senden başkası, tutmasınlar istemiyorum elimi. Ne bugünü ne de yarını. Bu gidişin bir dönüşü olur mu? Bana sorma, sorgulama beni. Nasıldır bilemezsin ki beyaz sevdayı bir gece ansızın sarı verirler. Dağlar, taşlar bembeyaz olur. Kara sevdası vardır insana isyanı. Ayrılık sesidir solu verirler, düşer yaprakları tek tek. Toprak çürütmekten korkar, kar üşütmekten. Zalimdir hayat dinler mi? Belki uzak bir tutkudur bu, belki de arsız bir sevda. Bahar olunca umutlanma, zamanı bellidir. Hep bir umutla açılırlar, beklentileri çaresizlik. Ama bilmezler ki, bilemezler ki vefasızlık bekler onları. Onlar dağın süsüdür, yeşilin beyaz örtüsü. İşte dedim ya deli gönül, işte dedim ya. Yaylamın kar çiçeği açınca geleceğim, açınca.